Ay nasıl olmuşum Nesrin Hanım?
Çok güzel görünüyorsun.
Bu ne?
Bu gece bunu takmanı istiyorum. Sana çok yakışacak.
Ay Nesrin Hanım.
Ay, ay Nakiye.
Ay.
Ay, ay, ay Nakiye, rica etsem sevgini gösterirken biraz daha sakin olabilir misin?
Ah. Ah.
Ay.
Haklısınız Nesrin Hanım, ne yapayım? O kadar çok sevindim ki.
Hadi gel takalım şunu.
Tamam. Çok güzel. İnanmıyorum ya, bana kolyenizi verdiniz. Oh.
Saçını tut. Çok yakıştı. Aradı mı Şevketler? Neredelermiş?
Yaklaşmışlar, birazdan gelirler.
Daha Ethem ortada yok. Murat zaten gelmeyecek.
Öyle demeyin canım, belki gelirler. Ay Şevketler geldi herhalde. Ay bir dakika. Ay inanmıyorum.
Ne haber Nakiye?
İyidir.
Bu ne şıklık böyle?
Ay teşekkür ederim. Ay ben şoktayım şu anda. İkiniz birden geldiniz. Ay inanmıyorum.
Ben zaten söz vermiştim geleceğim diye. Sözümde durdum.
Ben de seni böyle bir günde yalnız bırakamazdım, değil mi?
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Kız bana bak. Sakın heyecan yapmayın ha. Heyecan yaparsanız tut yemiş bülbül gibi kalırsınız.
Bak kız sen neler biliyormuşsun bal çiçek. Çok havalı.
Kız, profesör kesildi başımıza ha.
Ha. Ha.
Ay size de iyilik yapmaya gelmiyor ki. Tavsiyede bulunuyoruz herhalde.
Doğru söylüyorsun kız. Bana bak Kadriye teyze, biz bu gece apı hep de yuttuk ha.
Hı.
Vallahi her şeye hazırlıklı olalım. Gecenin sonunda tuzluk yemek var kafamıza ha.
Ay bir tek tuzlu takası iyi kız.
Kız şimdi siz hangi şarkıları biliyorsunuz?
Neyi biliyoruz? Ha, çadırımın üstüne şıp dedi damladı.
Ha.
Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek?
Ha.
Çile bülbülüm çile.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Kusura bakma beklettim. Daha başlamadı değil mi?
Yo yo daha var, daha var. Çok güzelsin.
Teşekkür ederim efendim. Siz de öyle.
Ayrıca çok da kibarsın.
<laughs> Bu elbise içinde öyle olmak mecburiyetindeyim.
Madem öyle, arzu ederseniz yerimize geçelim Matmazel.
Memnuniyetle.
Buyurun.
Ceren yok mu?
Levent'le çıktılar.
Gelmeyecek yani.
Bu bir aile meselesi. Ben yabancı kalırım dedi.
Ben bakıyorum, geldiler herhalde.
Nasıl oldun kız?
E bir bal çiçek değil tabii. Ama içerisi loş ortam, idare eder.
Terbiyesiz.
Kız, içerisi mahşer gibi. Hepsi bunlar bizim için mi geldiler?
E kızım işte müzikli program var diye geldiler. Ne çıkacağını bilmiyorlar ki.
Vallahi herkes için sürpriz olacak ha.
Eh.
Yok teyze ben yapamayacağım. Vallahi yok.
Ay kızım ya yapamayacak ne var? Ezberlediğiniz şarkıları çıkacağını söyleyeceğiniz. İki lak lak bir gırtlak bitti gitti işte.
Doğru kız. Düğünlerde nasıl yapıyorduk? Hatırlasana.
Ha.
Yok be. Anam yapamayacağım.
Sahne hazır abla.
Ama tamam geliyor, sen git hadi. Kız kalksana.
Yok anam.
Hadi kız kalk. Kız insanlar bekliyor, kalk.
Ah, kız.
Kız kalk.
Sağ ayağınla çık ha.
Yürü.
Hadi şöyle yap bismillah.
Hadi.
Abla.
Anam Abbası. Kız nereden buldun bizi?
Annem söyledi, siz ne yapıyorsunuz?
Kız sorma, kobranın alt yemesi işte, geldi bizi buldu.
Ya bakın isterseniz ben çıkayım, siz yapamazsınız.
Yok yok sen karışma bu işleri, biz hallederiz. Sen geç otur şuraya hadi.
Kız iki dönüp bir göbek attık mıydı yallah.
Ya, ya Kadriye teyze olur mu öyle şey?
Olur olur.
Herkes sizi bekliyor abla.
Ama patlamadılar ya canım. Şurada iki laf ettirmediniz sanatçıya. Allah Allah.
Hadi hadi yürü.
Kız bana bak, dua et. Sen de dua et.
Edeceğim, merak etme.
Hadi kız. Senin darbukan nerede?
Ay ver, ver, Ver
Allah canını almasın. Olmaz o. dur, dur getiriyor.
Ver Ay bal çiçek.
getiriyor getiriyor.
Ay sağ olasın.
Şunu ayarla kız. Mikrofonu bana ver.
Al, al.
Hadi git.
Tamam mısın? <clears throat> Ses, ses, bir, iki, üç, bin. Sevgili misafirler, hepiniz hoş geldiniz. İnşallah bu gece çok eğleneceğiz. Ben ve Kadriye teyzem, aman ben ve Kadriye Hanım, gerçi sanat camiasında daha yeniyiz ama olsun. Hep beraber çok eğleneceğiz inşallah. Kurtlarımızı dökeceğiz bu gece. Hep beraber ama be Kadriye teyzem yeter. Dur be, daha başlamadık, ne hevesli kadınmışsın be. Tamam ben sana solo attıracağım, sen merak etme.
Aman.
Ne gülüyorsunuz be? Ama bu biz küçükken de böyleydi. O zaman darbuka çalmazdı ama kafamıza takır tukur indirirdi. Bu ne cadıdır var ya, nasıl cadıdır. Sus, silah alayım Kadriye teyzem. Hoppa maşallah. Anam siz ne gülüyorsunuz kız? Hı? Sarı kafa ne gülüyorsun oradan? Bak sen tek dişinle oradan nasıl gülüyorsun acaba öyle takır takır acaba ha? Bunlar da ota bota gülüyorlar ha. Hadi hazır mıyız?
Hazırız abla.
Hazırız evet.
Tamam başlayalım. Bir şarkıyla başlayalım. Çadırımın üstüne şıp dedi damladı. Çadırımın üstüne şıp dedi damladı. Allah canımı almadı almadı. Allah canımı almadı almadı.
Çok güzel bir konserdi. Teşekkür ederim.
Dün geceyi unuttun yani.
Bir ara o kadar kaptırmışım ki her şeyi unuttum. Ben neredeyim, kimim, burası neresi? Apıştım kaldım resmen. Pardon. Kibar kibar konuşuyorduk değil mi en son?
Boş ver kasma. Sana rahatlık daha çok yakışıyor.
Kadriye teyze bu iş kolaymış be.
Kız bakkalı bırakacağım. Hem parası da iyi.
Vallahi bana uyar. Hadi hep beraber. Kız kalk, kalk oyna.
Biraz yavaş çal lan.
Deli manyak. Çadırımın üstüne şıp dedi damladı. Çadırımın üstüne
Vallahi söktüler bu işi ha.
Vallahi inşallah başlarına bir şey gelmeden bitirirler.
canımı almadı almadı.
İnşallah.
Allah canımı almadı almadı. Veresiye vere vere kalmadı kalmadı. Veresiye vere vere kalmadı kalmadı. Allah canımı almadı almadı. Allah canımı almadı almadı.